Herhangi bir arkadaşım veya kız kardeşimin yaşadığı her şeyi yaşayabiliyorum.
Vazgeçiyorum dediğin bir an var mı?
Bir an mı?
<laughs> Ablanın görme engelli olduğunu anlattın.
<laughs> Evet.
Ama sonra dedin ki görüşmüyoruz ama isterse görüşürüm. Merhaba.
Merhaba.
Merak ettiğim şeyleri soracağım. Önce şunu merak ediyorum. Hiç ünlü olduğun için pişman oldun mu?
Ee, hayır, hiç olmadım.
Gerçekten mi?
Evet, hiç olmadım.
Hiçbir anında.
Ama şu anda çok daha yeni ki bunu birazcık, yani on yıl geçseydi de on yıl boyunca ünlü olsaydım da sorsaydın keşke. Belki ileride pişmanlıklarım olabilir. Ama şu ana kadar e, tamamen bu kadar çok tanınmışlığıma gelene kadar üç yıldır hiç pişman olmadım.
Peki iyi ki ünlü olmuşum dediğin bir an var mı?
E, konserlerde bazen e, daha önce aktivizm yaparken daha küçük kitlelere bir şeyler anlatmaya çalışıyordum ve e, on beş kişi, yirmi kişiye anlattığım zaman mutlu oluyordum anladıklarından. Şimdi ise binlerce kişi geliyor konserime ve bir cümle kurabiliyorsun ve bazen insanların hayatı değişebiliyor veya anlatmak istediklerini bir cümlede binlerce kişiye anlatabiliyorsun. O yüzden iyi ki ünlü olmuşum da karşılarında bu cümleleri kurma şansım varmış diyorum.
Çok şey değiştirdi mi ün hayatında?
Bazı şeyler değişiyor, ister istemez değişiyor. Daha fazla insanla çalışmak zorunda kalıyorsun. Ee, daha fazla insanla çalışınca daha fazla insanın ekmek parasından sorumluymuş gibi hissediyorsun. Benim gibi de bu konularda empati çok yüksekse onlar için daha çok çalışmaya çalışıyorsun ve hayatın değişiyor. Mesela sosyal hayatım azaldı. Ee, daha az kitap okur oldum. Ee, elimden geldiğince okumaya çalışıyorum ama mesela diyelim ki üç günde bir kitap bitiriyorsam eskiden, şimdi iki haftada bir kitap bitirebiliyorum. Bunun gibi değişiklikler oldu. Bazen üzülüyorum bu değişikliklere. Yani diyorum ki daha çok kitap okuyabilseydim. Çünkü herkes yazmaya devam ediyor ve herkesin anlatacak bir şeyleri var. En büyük değişiklikler ve en kırılgan değişiklikler, beni kıran değişiklikler bunlar. Başka türlü bir değişiklik yok. Ha bir de şey diyorlar mesela, e, etrafımdaki insanlara diyorlar ki ya eskiden de böyle miydi? Hani yani bir ünlü olduktan sonra insanın değişmesi gerekiyor herhalde. Ya da insanlar değişiyor. Bana sorduklarında eskiden de böyle miydin dediğinde ben eskiden de böyleydim diyorum. Ama bak diyor başkaları değişmiş. E o zaman bence onlar da eskiden de öyleydi ve değişmediler, hala öyle devam ediyorlar.
Zor bir yol muydu? Yani ünlü olma süreci zor bir yol muydu?
Zordu. Yani tamamen ünlü olmak için hayatını adapte edersen ee, bu çok zor. Düşünsenize her gün uyandığınızda ünlü değilsiniz. Her gün uyandığınızda ünlü <laughs> değilsiniz. Ee, ben sadece e, kendi adıma Tırnak içerisinde söylüyorum. Ben şarkıcı olmak istiyorum deyip şarkıcı olabilmek için mücadele ettim. Yani çok ünlü olmak önemli değildi. Şu anda önemi çok büyük ama o zamanlar ünlü olayım, aman herkes beni tanısın, şöhret olayım, fotoğraflarım çekilsin, magazinlere çıkayım, böyle şeyler derdim değildi. Ama şu vardı mesela, Armağan Çağlayan'ın dikkatini çekmek isterdim. Beni dinlesin isterdim. Yani sahnede söylediklerimi dinlesin, benimle sohbet etsin isterdim. Bunları zaten farkındaysan ünlü olmadan önce de yaşadım. O yüzden ünlü olmak çok önemli gibi değil ama güzel bir şey.
Ama uzun da bir yol bir yandan, değil mi?
Çok. Yani eğer gerçekten çok kısa sürede ünlü olunduğunu düşünen insanlar varsa bu birazcık eee, zor bir yol ve çok uzun bir yol.
Bu yolda Ayta Hanım size üç tane kritik nokta şuydu. Bir, şu çok kritikti. İki, şu çok kritikti. Bu oldu, ben de patladım.
Bir, bir kere gerçekten ne yapmak istiyorsan onu yapabileceğine inanıp hayatın boyunca onun için mücadele etmen gerekiyor. Evet, bu doğru. Ben manav olmak istiyorum. O zaman bütün her şeyi, manavlıkla alakalı her şeyi öğrenmem gerekiyor diye. Bu en kritik nokta zaten. Ee, bunun için ille konservatuvara bir yere gitmeye gerek yok. Alaylı olarak da eğitim alınabilir. Dünya kadar konservatuvardan mezun olmuş ama e, etrafta bir şeyler öğretebileceği insanlar arayan insanlar var. Onların yanında her şeyi öğrenebilirsiniz. Böyle bir yol seçtiğiniz zaman çok aç kalacaksınız. Çok parasız kalacaksınız. O yüzden gerçekten sizi, size inanıp sizi bu yola hazırlayıp destekleyebilecek yol arkadaşlarına ihtiyacınız var. O yol arkadaşlarını bulduğunuz zaman, zaman zaman umutsuzluğa da kapılsanız, ya işte ben artık şarkıcı olamayacağım ya da ünlü olamayacağım deseniz de o arkadaşlarınız sizi motive edip hayır sen olacaksın deyip tekrardan seni güçlendirmesi gerekiyor. Üç, şans. İstediğin kadar yetenekli ol, inanılmaz derecede şarkı söyle, hatta ozan ol şarkı söylerken, çok iyi bir oyuncu ol, bir küçük şans. Bir küçük şansa ihtiyacım var. Birisinin sana inanmasına.
Kim o sizin için?
Yani benim için Sezen Aksu mesela. O inanacağın insanlara devamlı enerji göndermen gerekiyor, inandıklarına. Yani demen gerekiyor ki işte ben bu YouTube programına çıkmak istiyorum Armağan Çağlayan'ın. Armağan Çağlayan beni duysun. Ben bir gün Armağan Çağlayan'a çıkacağım. Şöyle olacağım. Hala hayatımda öyle. Mesela diyorum ki e, göreceksiniz bak diyorum. Ben diyorum bu programda diye atıyorum şimdi. Bu programda jüri üyesi olacağım diyorum. Ve birden orada jüri üyesi oluyorum. İnanmak ve onu çağırmak. Demin sen bana dedin ya dilek tut diye. Öyle işte.
<laughs>
Yani so- sonunu da Yıldız Tilbe gibi öyle işte diye. <laughs>
Peki hani konuşulur ya dışarıda, bu yolda başarılı olanlara çelme takılır.
İşte bu yolda hiç kimse kendini rakip yaratmak istemez çünkü. Oldu mu böyle şeyler?
Olmuştur da benim haberim yoktur belki. Yani kimse gelip, şimdi ben çok böyle üzgün, duygusal gibi duruyorum. Böyle baktığın zaman sanki gözümde bir hüzün varmış gibi ya. Ee, belki ben, bana anlatıp kırmak istemezler beni. Ya işte seni şuraya çıkarmak istemiyorlar, senin önüne engel koydular falan gibi şeyler olmadı. Bunlar olsaydı, bilseydim bir de bilerek bunun mücadelesini vermek çok zor olurdu herhalde. Ama tabii ki böyle şeyler oluyor. Ee, bence onlar da haklı değiller mi? Düşünsenize yıllarca emek verdiğiniz bir yere yeni birisi geliyor ve e, birden ilgi ona dönüyor. Ama bence bu konuda çok yapabilecekleri bir şey yok. Çünkü ben hep şey diyorum herkese. E, kim ne kadar uğraşırsa uğraşsın, kim ne yapmak isterse istesin. E, eğer tertemiz ve güçlü bir su akıntısıysan, önüne taşlardan set örmeye çalıştıklarında o su muhakkak bir yerden sızıntı bulup akacak, aşındıracak ve o seti yıkacaktır. Ya bugün, ya yarın, ya öbür gün.
Ama o şans yoksa. Demin de konuştuk ya yani
E işte. E demin üçüncü dediğim şeye işte şans olması gerekiyor.
ya o en önemli şey.
Ama geliyor. Yani benim şansım kırk yaşından sonraydı. yirmi yaşında da olabilirdi bu.
Hiç dönüp iyi ki yirmi yaşında olmamış diyor musun?
Her zaman.
Değil mi?
Her zaman diyorum. Diyorum ki mesela şimdi konsere çıkıyorum ve çıktığımda şarkıları söyledikten sonra teşekkür ederken bile geldikleri için insanlara kurduğum cümleleri düşünüp diyorum ki ben bu cümleyi yirmi yaşında kuramazdım. Teşekkür etmeyi öğrendiğim vakit ünlü olduğum için çok teşekkür ederim Rabbim diyorum.
Bir de mesela gençken ünün altında ezilmek daha mümkün bir şey.
E,
Belli bir olgunluğa erişince o ünün altında ezilmiyorsun da.
ezilebilirdim ya. Doğru söylüyorsun. Ben de çoğu zaman belki de bunları şu anda bir hazırlık aşaması var. Olma, olma dediğimiz, yani olduğun an herkesin karşısına çıkıyorsun ya. Bu her şey için geçerli. Mesela bir geceye davetlisin. Ee, ge- gideceksin, güzel bir gece, bir filmin galası ve bu galaya hazırlanıp gidiyorsun. Saçını yaptırıyorsun, makyajını yaptırıyorsun. Makyajının yarısını yaptırıp gitmiyorsun ki, tamamlayıp gidiyorsun. Bu da böyle bir şey. Tamamlanınca insanlar seni tanımaya başlıyorlar.
O zaman şanslısın. Aslında. Hep, yani şu, şöyle şanslısın. Genç yaşta ünlü olup altında ezilip işte bunu çok çabuk kaybetmektense şu anda ne o, neyi eline aldığının bilincinde daha emin adımlarla yürüyorsun.
Kaybolup bunu yönetebilmek, yani bu elde ettiğin şeyi yönetebilmek. E, çünkü bir marka doğuyor ve o markayı nasıl yönetebileceğine bakıyorsun. Yani ne yapmalısın, nerede durmalısın, halk senden ne istiyor ve ne kadarını verebilirsin ve bu kadarını verdikten sonra onlara yeterli gelecek mi gibi şeyleri oturup düşünmen gerekiyor.
E, ben de şey düşünüyordum işte e, bu ünlü olunca konserlere çıkarsın, şarkını söylersin, paranı kazanırsın, sonra gider yatarsın, sonra üç gün sonra başka konsere çıkarsın. Ama maalesef öyle değilmiş. Yani ünlü olmaya çabaladığından daha fazla orada kalmaya çabalıyorsun.
Aynen öyle. Ve daha yorucu bence.
Evet.
Ya bence.
Ama ben şimdi çok daha başı olduğu için yorgun falan değilim, öyle yorgun gibi hissedilmeyeyim.
<laughs> Sana insanların bakışı değişti mi Ayta? Yani artık daha güçlü müsün? Öyle mi hissediyorsun?
Ya aslında bazen eee, ayrımcılığa uğramadığımı hissediyorum ve mutlu oluyorum ama sonra birden gerçek dünya karşına çıkıveriyor. Eee, şimdi ismini vermeyeceğim. Geçen gün bir mağazaya gittik ve orada cinsiyet kimliğimle alakalı bir ayrımcılığa uğradım. Ayta Sözeri olduğum halde. O yüzden herhangi bir arkadaşım veya kız kardeşimin yaşadığı her şeyi yaşayabiliyorum. Aynı ayrımcılık devam edebiliyor. Çünkü bu bir hastalık. Yani transfobi, homofobi bunlar hastalık ve tedavi edilmesi gerekiyor. Kendini tedavi ettirmezsen istediğin kadar şöhret olsun, Madonna'ya kadar ayrıcalık yaşayabilirsin yani. Şöhretin bir sınır değil yani ayrımcılığa uğramamak için.
Ama kabul edilme oranın bence atıyorum yüzde altmıştan yüzde doksana çıkıyor. Mu?
Çok nadir böyle mesajlar alıyorum mesela, e, homofobik olduğunu söyleyen, transfobik olduğunu söyleyen insanların sizinle bakış açım değişti ve tekrardan kendimi sorgulayıp araştırdım ve çok teşekkür ederim bakış açımı değiştirdiniz diye mesajlar alıyorum.
Geçen programda seni seyrederken ablanın görme engelli olduğunu anlattın.
Evet.
Ama sonra dedin ki görüşmüyoruz ama isterse görüşürüm.
Ee, hayatınızın belirli anlarında bazı şeyleri siz belirlemiyorsunuz. Mesela ilk defa bunu burada anlatacağım, sana anlatacağım. Ee, ailem beni ilk evden kovduğu vakit, babam kibarca diyorum ya anlatıyorum hep, kovduğu vakit ben onlara çok hak verdim. Ne yapabilirlerdi ki? O zaman da hak verdim. Yani ilk kovulduğum günden itibaren çıkıp ben de sizin evladınızım, benden nasıl vazgeçersiniz demedim. Çok mantıklıydı. Ne yapacaktı, ne edecekti? Sonra belirli bir süre uzak kaldıktan sonra ve tekrar annenle, babanla, kız kardeşinle görüşmeye başlıyorsun ama diğer yakındakilerle görüşmeni istemiyorlar. Ne olacağını bilmedikleri için. Aslında seni koruma altına aldıklarını zannediyorlar ama seni diğer sevdiklerinden uzaklaştırdıklarını anlamıyorlar. Buna da saygı gösteriyorsun. Ben saygı gösterdim. Kim görüşmek isterse görüştüm zaten. Ama e, Kader ablam, ismi Kader. Hiç çekince yayınlayabilirsin. E, o benden daha mutlu. Çünkü programı seyretmiş. Kız kardeşim aramış ki demiş ki ya niye ağlıyor demiş. Ben her zaman buradayım demiş. Onun ablasıyım. Bir telefon kadar yakınım ona demiş. Arasın. Çünkü numarası olmadığı için. Şimdi görüşüyoruz artık.
Şahane.
Konuşuyoruz, bir araya da geleceğiz inşallah.
Ama mesela
Ayrıca da ilk açıldığım insan.
ama bu ünün gücü bence.
Ben ünlü olmasam da ablam görüşürdü benimle. Yani ben kız kardeşim bana deseydi ki Kadir ablamın numarasını vereyim, görüşün veya ben arayayım görüşmek ister misin? Bence ablam görüşürdü. Ünlü alakası yok bunun. Ama tabii ki televizyonda bunu, o programı izliyor olması, kardeşini takip ediyor olması ve bu da bir şans. Merve gibi bir yarışmacının gelmesi ve o anda o konuyu açabilmem.
Son soru. Bu uzun yolda, ya ünlü olma yolunda mesela zaman zaman tamam artık olmayacağına inandım, vazgeçiyorum dediğin bir an var mı?
Bir an mı? <laughs> Ee, üç dört kere vazgeçtim. Yani ne yapacağımı bilmeden ve hatta birisinde üç aylık ev kiramı ödeyememiştim. Ee, bir hacı amcaydı kiram. Ki, şey, ev sahibim. Ee, çağırdım, dedim ki ben ödeyemiyorum bunu, çalışamıyorum da. Evi boşaltacağım. Ee, ne diyorsun? Dedi ki ne yapayım kızım dedi yani. Helal olsun dedi. Ben evi boşalttım. Arkadaşlarımın yanına döndüm Ankara'ya. O zaman oturup dedim ki ben yapamayacağım herhalde dedim. Yani elimden geleni yaptım, olmuyor. E dedim ki ya, yaşta kaç oldu bak otuz dokuz oldum falan diye. Ondan sonra hayır dediler, yapacaksın. İşte o anlattığım yol arkadaşları onlardı. Çünkü biz bugüne kadar senin inandığın şekilde aktivizm yapmana ne kadar değerli olduğunu gördük. Ve sen bizim için çok önemlisin. Sen madem diyorlar ki tırnak içerisinde normal işlerde de çalışabilirsiniz. Sen bunun öncüsü olacaksın ve yapacaksın. Bu yükü bir kere dediler omzuna aldım ve gerçekleştirmek zorundasın. Allah Allah dedim, şimdi dedim yapamazsam ne olacak bir de. Ama birazcık bir iki gün beni motive ettikten sonra tekrardan İstanbul'a geriye gönderdiler. Hadi şöhret ol gel diye.
İnşallah eee, mesela bundan on yıl sonra da bu sohbeti yaparız diye umuyorum.
İnşallah on yıl sonra bakalım neler anlatacağım ve ikisini yan yana koymak gerekiyor değil mi?
Evet. Evet, çok güzel olmaz mı?
Bence çok güzel olur.
<laughs> Tamam. Çok çok teşekkür ederim geldiğin için.
Seninle yaparım. Seninle her şeye varım.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Bu hafta Ayta Sözeri'yi konuk ettik. Haftaya Gör Beni'de görüşmek üzere.